Baldur nedir abi?
Baldur aslına bakarsan şeye çok benziyor. İşte bu Hristiyanlıktaki Hazreti İsa figürüne benziyor. Tanrı Odin'in oğlu ve Odin'in çok sevdiği bir oğlu, bütün tanrılar da seviyor. Çünkü çok iyi bir karakter. Yani güzellik sembolü, erkek güzeli ve herkese iyi davranan, iyi şey yapan. Şimdi bir rüya görüyor. Bunu Baldur görüyor diyen de var. Frigg, karısı Frigg görüyor diyen de var. Odin'in karısı ki geleceği görme kabiliyeti var bu kadının. Aynı zamanda lanettir. Odin gördü diyen de var. Ama bir rüya görüyorlar ve gördükleri rüyada cehennemde görüyorlar Baldur'u. Bunun üzerine bundan nasıl kurtulacaklarını düşünüyorlar ve annesi bütün doğayla anlaşıyor. Bir tek şey kalıyor, ökse otu. Onun dışında her şeyle anlaşıyor. Hasılı diyorlar ki bundan sonra Baldur'a hiçbir şey zarar veremeyecek. Tanrılar bunun üzerine Thor çekiciyle vuruyor mesela, bir şey olmuyor. İşte geliyorlar, oynuyorlar böyle. Bu arada Balder'in bir kardeşi daha var. Onun adı da Hodr. Bu bizim Hodor vardı ya şeyde.
Ha, evet oldu doğru.
Evet. Hodr kör. O yüzden oyuna katılmıyor. Hani o Baldur'a şey yaptıklarından, ama bizim Loki içine sindiremiyor bir türlü Baldur'un bu kadar şey olmasını, göz önünde olmasını. Bunun üzerine oradan bir ökse otundan araştırıyor, soruyor ve bütün yaratıkların arasında bir tek ökse otunun söz vermediğini öğreniyor ve ökse otundan bir ok yapıyor. Ve bunu veriyor Hodr'a. Diyor ki bunu diyor at ya da hod derler. Genelde bu R kullanılmıyor ama ben kullanmayı tercih ediyorum. Hod ya da hodr. Veriyor ve o da o mızrağı gösteriyor. Kendisine görünmez olup yardım ediyor. Oku atıyor ve Balder orada ölüyor.
Vay be.
Ve tabi savaşta ölmediği için de Valhalla'ya da gidemiyor. Onun için nereye gidiyor? Hel'e gidiyor. Yani Hel de Loki'nin kızıdır aynı zamanda. Onun hikayesini de ayrı anlatayım. Hel'e gidiyor. Hel geri vermek istiyor. Yani geri verebileceğini söylüyor ama tek bir şartla, herkes isterse. Loki kadın kılığına giriyor. Ben istemiyorum diyor. Bütün varlık istiyor Balder'in geri dönmesini Asgard'a. Ama o istemediği için dönemiyor. Sonra bunun üzerine işte yakalıyorlar ve ciddi bir cezaya çarptırıyorlar. Ceza da şu: yerin altında bir yere kapatıyorlar ve üzerine bir zehirli yılan zehrini durmadan akıtıyor. Loki'nin karısı Sigyn vardır. Çok cefakar kadını simgeler. O da bir kap tutuyor başında. Yılanın zehrinden kap doldukça kabı götürüp boşaltıyor. Bunun üzerine o kabı boşaltmaya gittiği zaman Loki tabii çok ciddi acı çektiği için, o zehir gözüne aktığı için bağırıyor. Bağırdığı zaman da işte diyorlar ki çırpınıyor, bağırıyor. Depremler bu yüzden oluyor. Vikinglerin deprem açıklaması bu. Loki'nin karısı Sigyn kabı boşaltmaya gitti diyorlar. Böyle bir hikayesi vardır. Sonra kurtulur tabii o şeyden ve Ragnarok başlar. Ragnarok da kıyamettir. Tanrıların kıyameti.
Evet, Ragnarok'tan bahsedelim abi.
Ragnarok'tan önce istersen Loki'nin çocuklarından bahsedelim. Loki'nin 3 tane çocuğu var. Şimdi Loki'nin Sigyn diye bir karısı var Asgard'da ama anladığımız kadarıyla yani Loki aynı zamanda bir dev. Devin çocuğu, Lori'nin çocuğu. Jotunheim'a da gidip geliyor. Angrboda diye bir dev var, kadın ama kötülükle anılan bir kadın. Onunla da sevgili oluyor nasıl oluyorsa. Bundan 3 tane çocuğu oluyor. Bunların birisi Fenrir. Bu bir kurt yavrusu.
Aha.
İkincisi Jormungandr. Jormungandr da bir yılan. Üçüncü çocuğu da Hel. Bu da bir kız. Güzel bir kız. Ama bir tarafından baktığında güzel bir kız, diğer tarafından baktığında çürümüş bir ceset.
Allah.
Odin bütün tanrılarla bir araya gelip bir konsey topluyor ve bu çocukları ortadan kaldırmamız lazım. Bunlar bizim açımızdan tehdit diyor. Odin'in bilgelik hikayesi de vardır. Neden her şeyi biliyor? Onun hikayesini anlatalım. Ya da gözünü kaybediyor. Hani Odin tek gözlü figür edilir biliyorsun. Gözünü nasıl kaybediyor? O da bilgelikle alakalıdır. Bir fedakarlıkla alakalıdır. Onun da hikayesini anlatırız istersen. Odin biliyor ve diyor ki bunlar bize zarar verecek. Çünkü ben kendimi bir kurdun ağzında görüyorum. Sonumu. Ve gidiyorlar çocukları yakalamak için. Yakalıyorlar. Jormungandr'ı denize atıyorlar. Durmadan büyüyor bunlar. Çünkü büyüyorlar. Jormungandr o kadar büyüyor ki dünyanın etrafını sarıyor ve kendi kuyruğunu yakalıyor. O kadar büyüyor. İşte Heli bakıyor ki ölülerle daha çok vakit geçirmeyi seviyor. O onursuz ölenlerin dünyasına gönderip oranın hakimi yapıyor Heli. Fenrir'i de alıyorlar, Asgard'a götürüyorlar. Asgard'da bakıyorlar ki çok sevimli bir hayvan, şey işte çok sıcakkanlı falan ve ona iyi davranıyorlar. Ta ki büyüyor, büyüyor, büyüyor. Dünyadaki her şeyden daha büyük olduğu zaman sonra diyorlar ki hop bunu bağlayalım. Bağlamaya çalışıyorlar, bağlayamıyorlar. Gene hikayesi vardır. Bağlayacak ip bulamıyorlar, zincir bulamıyorlar. Bağlıyorlar, hepsini kırıyor. Ama en son cücelerin yapmış olduğu çok hafif bir ip var. Neden yapıyorlar? Balık nefesinden, kadın sakalından, kuş salyasından, evet.
Allah Allah.
Yani ve kedinin patisinin çıkardığı sesten. <laughs> Yani bunların aslında hiçbiri yok gibi. Böyle hani pireler berberimiş, develer tellalimiş.
Aynen aynen.
Ben anamın beşiğinde tıngır mıngır, anam neydi? Anam benim beşiğimde tıngır mıngır sallar iken mi?
Aynen. Ben anamın beşiğini tıngır.
Ha, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken gibi böyle olmayan olmayacak şeylerle yapılmış. Bununla bağlıyorlar. Bu sefer tutuyorlar. Hatta burada onu besleyen, onu çok seven Tyr, Tanrı Tyr elini kaybediyor. Çünkü diyor ki tamam bağlayın beni ama diyor güvence olarak elini diyor ağzıma soksun. Ağzına sokuyor. Bakıyor bağlanıyor. İpi koparamıyor. Bırakın beni diyor. Bırakmıyorlar. Onun üzerine elini ısırıyor Tyr'in mesela. Hatta o da çok şanlı bir şeydir. Ben de çok severim. Eli kopuyor. Gözünden bağırmıyor. Çığlık atmıyor. Sadece gözünden bir damla yaş dökülüyor. Yaptığı vefasızlıktan dolayı o da Tyr. Bu da bir hikayedir. Fenrir'i de bağlıyorlar.
Fenrir böylece şey yapılmış oluyor, kontrol altına alınmış oluyor. Jormungandr zaten dışarıda. Onun Thor'la mücadeleleri falan var. Yakalıyorlar, salmak zorunda kalıyorlar. Onlar ayrı hikaye. Ama işte Hel de yer altında.
Evet abi, Odin'den biraz bahsedersek gözünü kaybetmesi.
Odin bilgelik tanrısı, kehanet tanrısı, savaş tanrısı, yani tanrıların babası. Bütün tanrıların bütün hususiyetlerini kendinde barındırıyor. Biraz Zeus'a benziyor. İşte mızrağı Gungnir. Atı var. Atı da bizim Loki'nin çocuğudur. <laughs> Onun Asgard'ın duvarlarının yapılış hikayesi vardır da Asgard'ın duvarlarının yapılış hikayesinden sonra kadın kısrak şeklinde kaçıyor Loki.
Allah. Hı hı.
İşte o dev tamamlayamasın, Freya'yı alamasın diye. Sonra geri geldiğinde 8 bacaklı bir tayla beraber geliyor.
Allah.
Geldiği tay daha sonra Asgard'ın en güçlü atı oluyor. Adı da Sleipnir onun da. İşte akıl ve bilgelik tanrısı tabii her şeyi bilmiyor daha önce. Uzun bir yolculuğa çıkıyor böyle bir gezgin kılığında. Sonra Yggdrasil'in köküne gidiyor. Orada Memir'le tanışıyor. Memir amcası aynı zamanda. Kendisine diyor ki ben senin yeğeninim ve sen her şeyi biliyorsun. İşte bilgelik kuyusu gibi. O hani ölümsüzlük ağacının altında bilgelik kuyusu var artık. O sudan besleniyor. Buradan bana içir. Yani her şeyi öğrenmeme müsaade et. O da diyor ki bunun diyor tabii ki bir bedeli var. Bedelini ödemek üzere hazır mısın? Tabii öyle şaka kaldıracak bir tanrı değil. Eski tanrılardan yani amcası da. O da diyor bedel ödemeye hazırım. O zaman diyor gözünü çıkar. Gözünü çıkarıp kuyuya atacaksın. Sonra bu Gjallarhorn dediğimiz o işte Heimdall'ın Ragnarok'u ilan ettiği kıyametin sur borusunu üflemesi. O sur borusunun içerisinde bu kuyudan içeceksin. Hiç düşünmeden gözünü çıkarıyor. Tek gözünü, gözünün yerinde kocaman bir yara açılıyor. Onu kuyunun içine atıyor. Sonra o sudan içip asıl bilgeliğe erişiyor ve her şeyi biliyor böyle olunca. Onun için Odin'in her şeyi bildiğini düşünürler. Tek gözü de o yüzden yoktur Odin'in. Ama bilgedir ve en yaşlılarıdır tanrıların.
Çok iyi. Peki abi yani Ragnarok olayına bence geçelim buradan.
Olur.
Çünkü Valhalla'dan bahsettik.
Evet.
Cennetten.
Asgard yani.
Aynen.
<clears throat> Evet.
Yani Ragnarok olayı nedir? Nasıl tetikleniyor?
Aslına bakarsan bana çok garip gelir. Çünkü düşünsene tanrıların var. Tanrıların öleceğini biliyorsun ve onlara ibadet etmeye devam ediyorsun. Vikingler açısından enteresan bir şey yani. Şimdi Ragnarok tanrıların kıyameti. Kelime anlamı itibariyle şafadır. Tanrıların şafağıdır. Ama aslına bakarsan kıyametidir, sonudur yani. Aynı zamanda bir şeyin de başlangıcıdır. Yeni bir dünyanın başlangıcıdır Ragnarok. Ragnarok şöyle. Biz Yggdrasil'i anlatırken demiştik alttan bir ejderha durmadan yiyor köklerini diye. O ejderha sonunda ağacın gövdesini de yiyip dışarı çıkıyor.
Ve öyle olunca Muspelheim'ın bütün ateşi artık etrafı şey yapmaya başlıyor. Yggdrasil sallanıyor önce. Sallanınca bütün kayalar devriliyor. İşte Fenrir'in bağlı olduğu kaya boşalıyor ve Fenrir boşa çıkıyor. İntikamla dolmuş. Odin'e özellikle diş biliyor. Çünkü Odin'in diğer tanrıları kandırdığını ve kendisini yakalattığını düşünüyor. Onun ihanet ettiğini düşünüyor. Bizim Loki bağlı olduğu kayadan kurtuluyor. O kendisini kurtarıyor. Ve kızı Hel, burada da hemen Game of Thrones'a geçelim. Kendisine ölümsüzlerden oluşan bir ordu veriyor. O cehennemdeki fertlerden. Evet.
Bu Thor Ragnarok'ta da var filmde.
Evet.
Asgard'ı ele geçirmeye geliyor Hel.
Hel. Hı. Burada.
Ama işte değiştirmişler senaryoyu. Asgard'ı ele geçirmeye geliyor ama çok güçlü.
Evet. Evet.
Ordusu da çok güçlü. Thor ve diğerleri hiçbir şey yapamıyor.
Hı hı.
Şey köprü yani köprü bu aynen o yıkılıyor.
Bifrost yıkılıyor.
En son işte Thor filmin başında Thor o ejderhanın kafatasını şeye almaya gidiyor. Cehenneme gidiyor ve onu alıyor.
Hmm.
Getiriyor Asgard'a bir yere koyuyor. Böyle bütün değerli artifaktların olduğu yere.
Enteresanmış.
Ama en sonra o Hel gelince onu yenemeyeceklerine bakıyorlar. Sonra Thor diyor ki seni ben yenemem ama o yenebilir diyor. Hatta o efsane sahnedir.
Evet.
Geri bir dönüyor o ejderhanın kafatasını şeyin sonsuzluk ateşine atıyorlar galiba.
Hmm.
Bir ateş var. Onun içine attığında canlanmaya başlıyor ejderha. O ejderhanın da asıl görevi Asgard'ı yok etmek değil mi? İşte yani şey kıyamet şeyi.
Evet.
O bir çıkıyor. Hel sonra tabii "Aa, lanet olsun artık <laughs> Asgard'ı hiçbir zaman ele geçiremeyeceğim."
Aslında evet.
<laughs> Çünkü Asgard yok.
Evet, çünkü Asgard yok.
Aynen.
Şimdi burada Surtr bizim elemanımız ya da Surt ya da R'sini söylemiyorlar. Surtr burada da o Muspelheim'da bekliyor. Başından beri Ragnarok'u bekleyen bir korkunç tanrı. Yani ya da dev.
Hı hı.
Elinde ateşten bir kılıcı var. O ayaklanıyor. Şimdi Loki kızının kızı Hel'in kendisine vermiş olduğu ölümsüzlerden oluşan orduyla hareket ediyor. Jotunheim'dan ya da Jotunheim'dan bütün devler, buz devleri toplanıyor, onlar geliyorlar. Hasılı bundan öncesinde ama 3 yıl boyunca kuraklık oluyor. İnsanlar burada da kendine bağlamış olayı. 3 yıl boyunca çok ciddi soğuklar oluyor, daha doğrusu. Kuraklık değil. Soğuklar oluyor, kendilerince savaşıyorlar, birbirlerini yemek zorunda kalıyorlar.
Tabii onlara göre kuraklık soğuk.
Yani çok ciddi savaşlar oluyor dünyada da, Midgard'da da bu arada. Ama o 3 yılın sonunda işte bu hadiseler, bu depremler, işte yıkılması, ejderhanın dışarı çıkması. Yani baktığında aslında Semitik kültürün kıyametlerine çok benziyor. Gökten yıldızların düşmesi bizim inancımızda değil mi? Yani yıldızlar düşüyor, işte ciddi bir karmaşa, dağlar yürüyor, dağların pamuk gibi havaya dağıldığından bahsediyoruz.
Kesinlikle. Aynen.
Çok benziyor yani. Şimdi bu durumda işte güçlü bir ordu geliyor Bifrost'a. Heimdall işte az önce söylediğimiz Gjallarhorn'u çalmaya başlıyor. Ve bununla Ragnarok'un geldiğini, kıyametin geldiğini haber veriyor. Bizde de sur borusu var. Sura üfleniyor.
Aynen.
İsrafil'in sur borusu. Bifrost tabi üzerindeki orduyla beraber yıkılıyor. Bir sürü dev, yaratık aşağı iniyor. Yani aşağı düşüyor. Ginnungagap'a düşüyor. Ama geçenlerle beraber hala güçlü bir ordu var. Ve savaş başlıyor. Tabii tanrılar da duvarın arkasında kalamazlar. Onlar da çok cesur. Odin atının üzerine biniyor Sleipnir'in ve direkt olarak sürüyor. Ve savaşta karşı karşıya gelmeler başlıyor şimdi. Kim var? Odin Fenrir'le karşı karşıya geliyor. Büyük kurtla. Kurt iyi savaşıyor kurtla. Mızrağını atıyor, büyüler yapıyor ama en sonunda kurt bizim Odin'i yiyor.
Oo.
Evet. Ve Odin'in kehaneti gerçekleşmiş oluyor. Yani bir kurdun ağzında kendi sonunu görüyor ve gerçek oluyor. Ama oğlu Vidar geliyor, ayağıyla basıyor, kurdun çenesiyle ağzını birbirinden, üst ağzını birbirinden ayırıyor ve kurdu yok ediyor. Kurdu anlatırken Snorri diyor ki o kadar hiddetli, şiddetli geldi ki, o kadar büyüktü ki çenesi aşağıda yere, burnu ise yukarıda gökyüzüne değiyordu diyor. O kadar büyük olduğunu düşün artık yani. Böylece Fenrir gidiyor. İlk düşen aslında Freyr. Çünkü tam dünyaları anlatırken Vanaheim'ı anlatmayı unuttuk. Vanir tanrıları vardır. Bunlar Freyr, Freya ve Njord. Freyr bu tanrılardan biridir. Vanir tanrısıdır. Bunlar büyücülükle bilinirler. İlk düşen Freyr oluyor. O da Surtur'la savaşırken yani. O devle savaşırken. İlk ölen o oluyor. Thor tabi eski düşmanı Jormungandr'la karşılaşıyor. Jormungandr'la önceden kalan bir hesabı var biliyorsun. Onunla hesabını görmek için karşı karşıya geliyorlar. Thor cesurca savaşıyor ama sonunda kafasına şiddetli bir çekiç darbesi vurup Jormungandr'ı öldürüyor. Ama kendisi de onun salmış olduğu zehirlerden, gazlardan etkilenip o da ölüyor.
Vay be.
Thor da orada ölüyor. Bu arada Jormungandr zaten kıyamet geldiği zaman denizdeki bütün canlıları da zehirliyor. Dışına zehir saçarak. Ondan sonra kim var? İşte bizim Loki var. Loki'nin ezeli düşmanı kim? Sur kahramanı.
Baldur.
Sur'u kim üflüyordu?
Ha, Heimdall.
Heimdall. Heimdall da Loki'nin, biz bilmiyoruz, ben çok hikaye görmedim onunla ilgili ama ezeli düşmanı. Aralarında bir rekabet var. Bunlar da birbirlerini öldürüyorlar. Loki tanrıların düştüğüne çok seviniyor. Yani hani o çocuklar ölüyor ama tanrıların da düştüğüne seviniyor.
Tabii.
Ha bu arada Valhalla'dan gelen ordu var tabii ki. Valhalla'daki ordu da ölümsüzleri, öbür o zombileri, gelen o Walker'ları, White Walker'ları ortadan kaldırıyor. Onlar da onlarla savaşıyorlar ama hiç kimse ortada kalmayacak şekilde. Neyle? Surtr ya da o ateş tanrısı o kılıcıyla salınca bütün her şeyi yakıyor etrafta ne varsa. Asgard, Midgard, işte Jotunheim, Alfheim, bunların hepsi yanıyor. Ne kalıyor ortada? Her şey ortadan kalkıyor. Yggdrasil de yanıyor. Ciddi zarar görüyor ama Yggdrasil'in altında tanrılar iki kişiyi saklamayı başarıyorlar. İki tane. Bunlardan biri Lif, diğeri Lifrasil. Birisi erkek, biri kadın insan.
Bir anda ortalık tekrar değişiyor, yeşermeye başlıyor, yeni bir dünya kuruluyor ve o dünyada yaşamaya başlıyorlar. Kim kalıyor? Thor'un oğulları, Thor'un iki oğlu, Baldur, Hodor kalıyor ve sadece 6 tane tanrı kalıyor geriye. Bunlar da oturuyorlar, diyorlar ki bundan sonra bundan ders çıkaralım, birbirimize savaşmayalım ve satranç tahtası buluyorlar. İşte satranç, Viking denizcilerinin de gemi yolculuklarında oynadıkları bir oyun.
Vay.
Ve satrançla bundan sonra mücadelelerini yapmaya başlıyorlar ve bir daha insanlığı tehlikeye sokacak olan şeylere girişmemeye karar veriyorlar. Dolayısıyla Ragnarok baştan sona yenilenmedir. Tekrar hayata dönmedir. Ama aynı zamanda bütün tanrıların yok oluşudur.
Ve bildiğimiz dünyanın ortaya.
Onu işaret eder. Ortaya çıkmasıdır. Aslında bildiğimiz dünya Midgard o dönemde. Tanrılar da hala yaşıyor. Ragnarok'un ne zaman olacağı belli değil. Ragnarok'u bekliyorlar ama tanrıların öleceğini de biliyorlar. O gün geldiğinde dünya yenilenecek, ona da inanıyorlar.